Ünal Ticaret olarak iki bin on üç yılında e, bu firmayı devraldık. E, daha önce otuz yıllık bir geçmişi vardı. Biz de dokuz yıldır devam ettiriyoruz aldığımız günden beri. E, endüstriyel ekipman satışımız var. Balıkesir'e hitap ediyoruz. Genelde fabrikalarla çalışıyoruz e, bölgesel olarak. E, sanayi bölgesinde de tamircilerle, e, Balıkesir'in yerel esnafıyla otomotiv sektörüne de bir, yani yüzde yirmilik bir sektöre hitap ediyoruz. E, bir web sitesi tasarlayalım dedik. Birkaç firmayla bu işi yapmaya çalıştık biz. E, hatta yaptık. Hatta iki üç tane web sitesi kurduk. Maalesef e, başarılı olamadık. Devamını getiremedik. Olmadı. E, iki yıl önce de İLTAWEB'le tanışmamız oldu. Kendilerine e, tabii biz daha önce sıkıntılar yaşadığımız için bizi zor ikna ettiniz ama e, çalışmaya başladık. E, çok memnunuz. E, web sitemizi tasarladılar. Marka çalışmalarımızı yaptılar. E, diğer bir şirketimiz daha var. Cenkmer kamyon servisimiz. Onunla ilgili de web sitemizi tasarladılar. Bununla ilgili e, müşterilerimizin artışını gözlemledik. E, bize bir şeyler, değerler kattığını düşündük. İnşallah bir sonraki aşamamızda online satış olacak. İnternet satışı. Kamyon servisimiz de var. Ee, oraya da web sayfamızı yaptık. Onlarla da ilgili başarılar kaydettik. Müşteri artışımız oldu. Gözlemledik. Ee, asıl önemlisi olan e, satış sonrası hizmetler bizim için. Kendi iş yerimde olduğu gibi e, başkalarından da bunu bekliyorum. Ama İLTAWEB'de bunu gördüm. Sadece e, web sayfasını tasarladıktan sonra bırakıp gitmiyorlar. Sürekli olarak geliyorlar, takip ediyorlar. Bir eksiğimiz var mı gözlemliyorlar. Hatta varsa bir eksik onlar söylüyor bize. E, yönlendiriyorlar. Şunu da yapsak daha iyi olur diye. E, birçok müşteriye yönlendirdim. E, memnun kaldığımız için. Hiçbir şikayet almadım. Hep de tanıdığım insanlarla, sürekli görüştüğüm insanlarla e, çalışmalarını sağladık. Memnunuz İLTAWEB'ten. İyi ki varlar. Bizi bu sıkıntılardan kurtardılar diye düşünüyorum Balıkesir'de. Teşekkür ediyoruz.